Merhaba arkadaşlar. İş yerinde doğru savunma nasıl yazılır? Konuyla alakalı biraz bundan bahsedeceğiz. Peki doğru savunma nasıl yazılır? Yani e, arkadaşlar dikkat ederseniz biz de doğru savunma nasıl yazılır madde madde iş yerinde savunma yazımını size göstereceğiz ki ekranda da örneği gelecektir. Buradan da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar madde madde sayarken birinci maddemiz savunmayı yazmak için boş bir kağıt alın. Yani kesinlikle çizgili veya kareli bir kağıt kullanmayın arkadaşlar. İdeal olarak boş bir A dört kağıdı işini görecektir arkadaşlar. İster el yazınızda, isterseniz bilgisayar aracılığıyla bu savunma yazımını gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Elinizle savunma yazdığınızı varsayarsak, yani boş kağıdı önünüze alın ve sağ üst köşesine savunmayı yazdığınız tarihi yazın arkadaşlar. Ve savunmanın hitap ettiği kurum olarak çalıştığınız firmanın ya da şirketin personel işleri müdürlüğünün müdürlüğünü gösterin. Yani özel güvenlik görevlisi olarak bir yerde çalışıyorsanız e, görevle alakalı bir sorun teşkil edildi ve e, güvenlik firmanıza savunma yazmanız gerektiğini size tarafınıza tebliğ ettiler. Siz de boş bir A dört kağıdı aldınız ve tarihi yazarak o firmanın arkadaşlar, yani hitap ettiği kurum olarak çalıştığınız firmanın arkadaşlar ya da şirketin personel işleri müdürlüğünü gösterin savunmanızda. Yani örneğin X Y C firmasının personel işleri müdürlüğüne dahi veya personel müdürlüğü gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar yaklaşık iki alt satıra savunmanın istenildiği tarihi belirterek savunma isteğinize istinaden, yani savunma isteğinize istinaden cümlesini kurun arkadaşlar ve savunmanızı yazmaya başlayın. Yani örnek olarak verirsek ki zaten ekranda göreceksiniz savunmanın örneği şekilde. Örneğin on yedi on iki bin yirmi bir tarihli savunma isteğinize istinaden gibi savunmanızı yazarken arkadaşlar olayları dilerseniz madde madde, dilerseniz de tek veyahut iki paragraf şeklinde veya açıklayıcı bir şekilde yazabilirsiniz. Olayları yazarken sade ve açık cümleler kurmaya dikkat edin arkadaşlar. Ve kısa cümleler kurmaktan kaçınmayın. Yani özet geçmeyin arkadaşlar. Ve savunmanızda görsel unsurları delil olarak gösterecekseniz bunu belirtin. Veya ilgili görsel unsurlarla beraber savunmanızı bir klasörde teslim edebilirsiniz firma. Veya bir olay oldu, az önce örnek verdiğimiz gibi. Güvenlik firması bu yaşadığınız olayla alakalı sizden savunma talep Edildi. Siz de savunmanızı yazmaya başladınız. Olayları madde madde açıkladınız. Sonra e, telefonunuzla veya farklı bir obje ile e, olayın bu bu e, şekilde cereyan ettiğiyle alakalı görsel fotoğraflar var. Veya görsel kamera delilleri var. Bunları da arkadaşlar e, yani savunmanızda bunları belirtebilirsiniz. Yani ilgili görsel unsurlarla birlikte de savunmanızı klasörde arkadaşlar teslim edebilirsiniz. Ve savunmanızı tamamladıktan sonra bir alt satıra inerek arkadaşlar bilgilerinize sunarım cümlesini ekleyin dedi. En son kısım olarak ise sağ alt köşe alt alta gelecek şekilde isim, soy isim ve imzanızı atın arkadaşlar ve savunmanızın bir yedeğini saklayarak da ilgili birime teslim edebilirsiniz dedik arkadaşlar. Savunmanız tamamlanacaktır dedik arkadaşlar. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Esen kalın.